Böyle bir şey olabilir. Bu konuda bir araştırma var. Kardiyolog Bengi Başer anlatsın bize. Bengi Hocam, nedir o risk?
Evet. Gökmen Bey, şimdi baştan beri biz bunun akut başlamış bir enfeksiyon ama daha sonra kronik ve gizli kalmış bir enfeksiyon e, hastalık şeklinde gideceğini ifade ediyoruz. Bunu biz değil, birçok bilim adamı ifade ediyor. Biz de onların bu ifadelerini gerçekten mantığımız doğrultusunda tercüme ediyoruz ve hakikaten doğruluyoruz. Şimdi bu hastalıktaki en önemli unsurlardan biri damar yapısında verdiği defekt, endotel dediğimiz. Ve bu defektler hem aşırı iltihabi reaksiyonlar hem pıhtılaşmalar. Çok küçük kapiller dediğimiz damarlar düzeyinde başlayan bu pıhtılaşmalar tüm organlarda hasarlar verebiliyor. Ve en temel hasarlar beyin ve kalp dolaşım sisteminde oluyor. Ve e, öyle ki son çıkan bir çalışma şunu da gösterdi. yüz kişiden yetmiş sekizinde, ki bunların üçte ikisi de hafif geçiren hastalar bu hastalığı, bu üçte ikilik kesimde kalpte bir takım tutulumlar olduğu gösterildi. Ben bunlar bazı bulduğum hastalarda da şahidim. Hiçbir bulgu yok. Ekokardiyografi dediğimiz kalp ultrasonu yapıyoruz. Kasılma ile ilgili bir problem yok. Hastada şimdilik bir nefes darlığı yok. Ancak bazen ritim bozuklukları olabiliyor ama hastaya kardiyak M R, kalp M R'ı yapıldığında bakılıyor ki, ki biz de bunları gördük, anormal bir tutulum var. Bir e, hasta, hani bir yerinizi kestiğinizde dokuda iyileşirken farklı bir yara olur. Onun gibi tutulumlar var. Veya bir takım hücrelerin oraya infiltre etmesi var. Veya virüsün kendisi direkt yapabilmiş olabilir. Deniyor ki miyokardit dediğimiz kalp kasının iltihabi reaksiyonu veya hastalığından bahsedilir oldu. yüzde yetmiş sekiz kişide bunun olması bu önemli. Ama bunların hepsi kalp yetmezliğine gider mi? Hayır. Ama ne kadarının gideceğini bilmiyoruz.
Hı hı.
Ve bunun için de deniyor ki Almanya'dan gelen iki çalışmada, bir kalp M R'ı yapılan, bir de otopsi yapılan e, grupta e, bu hastalık uzun vadede ciddi kalp yetersizliklerini patlatabilir ki kalp yetersizliği insanların yaşam kalitesini çok düşüren bir hastalıktır. Kronik bir hastalıktır. Zaman zaman hastanelere giriş çıkışlar olur. Net olarak şu ilacı verelim de biz bu hastalığı iyileştirelim diyebileceğimiz bir hastalık değildir ne yazık ki. Bu işin en önemli boyutlarından biri. Her geçen gün daha farklı bir patolojiyle karşımıza çıkıyor. Ee, işte karaciğer olabiliyor, böbrek olabiliyor, e, böbrek üstü bezi olabiliyor. Dediğim gibi beyin. Dolayısıyla da uzun vadede daha neler yapacağını bilmediğimiz çok ilginç bir patolojiyle karşı karşıyayız. Onun için bana bir şey olmaz, ben bunu hafif seyrederim ya da ben gencim, bana bir şey olmaz dememek lazım. Gençlerle ilgili genetik çalışmalarda da çok ilginç sonuçlar ortaya çıktı.
Dört, e, vakada bunu yaptılar. Ortalama yaş yirmi altı ve ne dediler biliyor musunuz? Özür dilerim, otuz altı ve bunlar yirmi yaşa kadar olan vakalardı. Bir tanesi ölümle sonuçlanan bu vakada şunu gördüler. Genetik olarak aslında daha önce hiçbir hastalığı olmayan insanlar bunlar. Yani sapasağlam, hiçbir ilacı yok, hiçbir tedavi almıyor, bomba gibi sporunu yapıyor ama kovid on dokuzla karşılaşıyor. Daha doğrusu SARS-CoV iki ile kovid on dokuzu geçiriyor ve bunda, bu hastalıkta bu kişinin genetik bir defekti olduğu ortaya çıkıyor. Anormal bir, e, cevabı var bu kişinin ya da immün sistemi o kadar ilginç ki yeterince cevap vermiyor ve bu insanlar kaybediliyor veya çok ağır seyirle, çok ciddi komplikasyonlarla yaşamlarına devam etmek zorundalar. Onun için bu işin yaş, yaşlısı genci yok. Gencim bana bir şey demez dememek lazım. Deme, demeyelim. Bunu gençlerimize özellikle söyleyelim. E, altmış beş yaş üstü evet riskli olabilir ancak çalışmalar şunu da söylüyor Gökmen Bey.
Yani Hı.
altmış beş yaş üzerinde hiçbir kronik hastalığı yok. Bağışıklık sistemi iyi. Oysa öte tarafta genç bir insan, bakın bilinmeyen bir genetik defekti var ve çok daha ağır seyredebiliyor. Yani burada herkesin elini taşın altına koyması, bana bir şey olmaz dememesi, kendisinden çok karşısındakini de koruması gerekiyor. Bu işte devlet evet önemli, bizlerin tutumu da çok önemli.
Vallahi Bengi Hocam, bugün Twitter'da siz paylaştınız bu araştırmanın sonuçlarını.
Evet.
Ben korktum. Çünkü ben biraz kalbim konusunda endişeli biriyim.
Evet.
Nihayetinde e, hani aile itibarıyla da bir şeyim var, bir risk e, potansiyelim var.
Ya.
E, bir dört beş yıl önce de işte bir anjiyo e, yaptım. E, Allah'tan o sırada şey çıktı, yani sağ olsun doktor e, vallahi damarlar e, otoyol gibi açık, helal olsun falan dedi. Ama sen çok da güvenme buna dedi.
Aman aman.